Give it to me like.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games 5'in ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi başlayalım bakalım 3. bölümden. 3'e başladım çünkü. Tık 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 tık. Adam alacağım demiştim arkadaşlar. Puan talepleri koyayım önceki gibi çok vuruyorum, şaplaklıyorum seni. Aa, bak bak bak, levye geçiririm kafanı senin. Zaten kırmızısın sen. Vurdum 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 vurdum. Çok sert vuruyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sert adamımdır ben. Boksçu. Kır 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 kır, hızlı olalım. Bugün aslında video çekesim yoktu ama canım sıkıldığı için çektim. Nasıl? Bug yapıyorum arkadaşlar hızlı şekilde. Çıktım. Yanlış yaptım lan. Bu tarafa doğru git. Hadi git ya. Vur. Ne vurmadın ya? Tamam, nasıl söylüyor zaten. Arkadaşlar atom bombası patlattım geçen gün. Aa, yeni bir şey gelmiş, yeni özellik. Taramalı makine. Bas bas bas. Sıkıyorsunuz böyle arkadaşlar. Adam ölüyor, ondan sonra hayatını kaybediyor. Neyse devam edelim. Şöyle girelim kapıya. Hop hop hop. Vur vur vur. Şimdi silah. Tıkşın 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 tıkşın. Sniper'cı ben. Hadi bakalım. <clears throat> Vuralım. Tıkşın tıkşın tıkşın. Bu arada arkadaşlar, zıplama tuşuna bastığınız zaman zıplıyor böyle.
Ne yapayım?
Skin the color of bark.
İşte patlatalım şunu şöyle. İyi, tamam patladı. Onu alsana. Oğlum sen zengin misin lan? Kralım. Uf uf. Paralara bakıyor. Bunlar sayesinde zengin olacağım arkadaşlar, evet. Vur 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 vur, hızlı olalım. Böyle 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 kırmızı. Sen benimle gelme lan pislik. Mi diyorsun? Vururum kafanı seni şimdi şöyle. Ne gelmesin kardeş. Şimdi arkadaşlar bu burada kalsın. Ey lan. Aferin. Ananı arıyorum, gel. Nasıl yani şimdi? Allah mermi manyağı yaparım seni. Oh. Arkadaşlar şimdi kurtulmanın tek yolu var buradan. Yalnız çok.
Adam öldü amına.
Neyse artık. Kırarım lan seni. Neyse hadi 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 hızlıca vuralım böyle. Tamam, bu da bitti. 13 dakikamız falan var. Maçı bitirmek için büyük ihtimalle erken bitireceğiz. Sık sık sık, görüyorsunuz nasıl proyum ya.
Bak geri giderken nasıl vuruyor bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi manyak video çekiyoruz diyorum şimdi de. Açılışta yaptım arkadaşlar. Sıktım. Sıktım. Sıkarım ben. Şey gibi lan. Hani diyor ya. Bu kaşar, süt taş kaşar. Ne yapayım diyor bir de. Bu arada arkadaşlar size çok önemli bir sırrımı anlatacağım. Sırrım dediğim yani kimseye söylemeyeyim, size söyleyeceğim. Caner diye bir çocuk var okulda bizim. O galiba kaşar. Peyniri de olabilir. Sütaş kaşar arkadaşlar. Neyse, daha fazla bu konuda bahsetmek istemiyorum canım. Arkadaşlar hızlıca. Dışı dışı dışı. Aha vurdum. Bakın arkadaşlar, bu bombayı patlattım gördüğünüz gibi. Yani ben atom bombası niyetine varım burada. Kimseye, başka kimseye gerek kalmaz. Hemen kıralım. Hızlı hızlı. Şurada kır. Para almak için neler yapıyoruz görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar 4 dakika olmuş. Hadi hızlı bitirebilir miyiz acaba? Hadi lan. Yavaş koşuyor adam, benim suçum bile. Arkadaşlar nasıl sıktım ayağına. Topuna sıkarım. Arkadaşlar bu arada bir dahaki bölümde ben kendim bir iki bölüm atlayacağım burada. Büyük ihtimal 5. bölümde falan olurum o zamana kadar. Şey yapacağım. Adam falan alacağım. Hani size izleteceğim arkadaşlar. Sakın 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 para talepleri yine aynı yerine koyma kardeşim. Para talepleri değil çünkü adam dediğim. Gerçek adam. Evet arkadaşlar, kıralım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi levyeli kendini sallıyor ama hocanın sakalı kele kele o. İşte öyle. Ne diyorum lan ben? Evet arkadaşlar, başka dili öğrenmek istiyorsanız benim kursuma gelebilirsiniz. YouTube'da kurs açıyorum. Böyle hem de kulu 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 diye konuşuyorum bakın. Yeni bir Türkçe dil değil tabii ama Iraklı dil de olabilir. Hadi lan tapula sigara. Topunuz gelin lan. Topunuz gelin oğlum.
Bruh. Bruh.
Evet arkadaşlar, şimdi bakalım 5 dakika sürdü. Hadi hadi. Geçen gün de bunu bekledim ya. Artı derken. Uuu, seviye atladık. Başarı açıldı diyor bana ne. Şimdi arkadaşlar sizin şerefinde iki kere bir göbek, bir kere iki göbek diyeceğim. Ne diyorsun lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir dahaki silahları bir dahaki silahta diyeceğiz arkadaşlar. Bay bay.